Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta kahve falınızda sizleri neler bekliyor? Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek vermek istiyorsanız minnacık bir yorum ve beğeni yeterlidir. Abone olmak isteyenler de olabilir. Zil sesini tüm yaparsanız diğer videolardan haberdar olursunuz. Niyetlerinizi tutun oğlaklar. Dilekler, niyetler, arzu ve istekler. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Şu an lastik gibi uzatılan bir konu var mı? Çok fazla canınızı sıkıyor diyebilirim. Bir iş, bir proje, bir sorumluluk, bir görev ile alakalı karşınızda eşiniz olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Aynı iş yerini işletiyor musunuz? Sanki siz buna vermiş olabilirsiniz görevi, bu da başkasına vermiş olabilir. Ama bu görev, bu sorumluluk yerine gelmediği için bir kaos ortamı gibi olabilir. Zaten karşınızdaki bu eşiniz mi artık her kimse, oğlaklar, bayanlar için söylüyorum özellikle, anında ortalığı savaş alanına çevirebiliyor gibi. Oğlak Burcu beyefendileri, 50-55 yaş üzeri olanlar 3 kişi arasında kalacaksınız. Büyük ihtimal çocuklarınız ve eşiniz gibi görünüyor. Bir fikir ayrılığı yüzünden, bir takışma yüzünden resmen aranız açılabilir. Sanki birazcık küsülük, eğer ki çok yakın geçmişte bir iki gün küslük yaşamadıysanız bu hafta içerisinde bir iki gün bir kırgınlık, bir moral bozukluğu, bir küslük olabilir. Ufak bir balığınız gelecek size doğru. Küçük bir balık. Ekstra bir iş olabilir, komisyonlu iş olabilir. Arkadaşlarınızla iş yerinizde, yani eril ya da dişilsiniz fark etmiyor. Böyle kar paylı bir iş yapıyor musunuz? Sanki birazcık sizin cebinize giren parada göz var diyebilirim. Ya da hak etmedikleri halde talep edenler, cebinize giren o ekstra parayı kabullenemeyenler, istemeyenler de olabilir. Birazcık daha dikkatli olacaksınız. Işığınızı, bilginliğinizi, bilgeliğinizi yanınızdaki birine de öğreteceksiniz. Resmen bakın kendi çalışmalarınızı, kendi işinizi ve kendi mesleğinizi öğretmek istediğiniz biri var gibi. Aranızdan birinizin de bir dükkanı mı var, bir işletmesi mi var? Bakın hanenizden birisi sanki burada çalışmak istemiyor gibi. Ya da siz birlik beraberlik içerisinde çalışmak istiyor olabilirsiniz ama o kişi kendi burnunun dikine gidiyor demeyeyim de kendi hayallerinin peşine gitmek istiyor gibi. Farklı bir alanda, farklı bir mekanda ya da kendi bir iş başarmak istiyor olarak çıkmış. Sizler birazcık bunun evet bilincindesiniz ama karşı gibi görünüyorsunuz.
Bir yer, ufak bir arsa, ufak bir tarla ile alakalı ciddi anlamda takanaklı, pürüzlü işler mi var? Sanki bunları yavaş yavaş çözeceksiniz. Almak istediğiniz bir mekan olabilir. Buranın verasetçileri çok olabilir. İlk etapta uğraşmak istemeyeceksiniz ama sonradan sonraya, sonradan sonraya artık o yer sizin kafanıza yatacak, halledeceksiniz. İşin içinden çıkılmaz gibi görünüyor ama çıkacaksınız. İmza vermek istemeyen biri olabilir. Ortaklı bir yer olabilir. Biri satmak istiyordur, diğeri satmak istemiyordur. Böyle bir yerden vazgeçmeyeceksiniz. Tuttuğunuzu koparıyorsunuz oğlaklar. Hakikaten tuttuğunuzu koparan bir yapınız var gibi. Birisine bir kol kanat gelecek gibi görünüyorsunuz. Yardım, destek yapacaksınız. Gücünüze güç katacaksınız oğlak burçları. Sizler gibi güçlü, kuvvetli, dirayetli bir kişiyle aşk hayatınız ile alakalı bir tanışmanız olacak. Aynı yolda ilerleyeceksiniz. Her ikiniz de birbirinizden güçlü diyebilirim. Ya böyle öğretmen ya da okulda çalışıyor olabilirsiniz. Hoşunuza gitmeyen durumlar mı var, istenmeyen konular mı var bilmiyorum ama bir tayin, bir atama isteyecek gibi görünüyorsunuz. Farklı bir yere bir tayininizi çıkartmak için uğraşacak gibisiniz. Aslında bu seneyi çıkartmak istiyorsunuz ama sabrınızı zorlayan birileri var gibi. Anlaşamadığınız kişiler var. Uzak diyarlardan laflar gelecek, sözler gelecek. Belki de duyuyorsunuz. Yaptığınız bir iş ile alakalı olabilir, başarınız ile ilgili olabilir ya da sizden maddi olarak sizler o kişilerden daha mı yüksektesiniz, daha mı üstünsünüz? Bilmiyorum ama sizden beklentileri var. Bu laflar size gelecek. Belki de sizden yardım isteyemiyorlardır ama yardım istemek için bir aracı, bir elçi, fırsat kolluyor olabilirler. İki kişi oturup bir anlaşma yapacaksınız. Bakın bir masada oturuyorsunuz. Yeni bir anlaşma, yeni bir iş, yeni bir teklif. Ama bu böyle sanki takım elbiseyle. Her iki tarafta takım elbiseyle gibi. Ciddi bir iş, ciddi bir konu, ciddi bir müesseseyi tartışacak gibisiniz. Sonrasında da kar marjı yüksek işlere imzanızı atıyorsunuz.
İki haneden bir rahatsızlık haberi alabilirsiniz. İkisi de kan bağınızdan olan birileri. Bir hanenin bir tanesi sanki böyle psikolojik olarak rahatsızlıklar duyabilirsiniz. Oradan diğerinde ise bir ufak, yani mevsimsel olabilir. Manevi yönden yanlarında bulunacaksınız da diyebilirim. Sanki kep takan birisi var burada. Bakın, mesleğinizi elinize alıyorsunuz. Kariyer hayatınızda öyle böyle değil. Çok yüksek yerlere geleceksiniz. Oğlak burçları. Siz ya da hanenizden biri sanki böyle işini, mesleğini, kariyerini artık oturtturacak. Böyle pala bıyıklı bir tanıdığınız var mı? Böyle orta yaşlarda, orta yaş yani çok fazla da şey değil, yaşı büyük değil. 55 olabilir, 60 olabilir. Böyle pala bıyıklı bir tarafından çok fazla düşünülüyorsunuz. Kedi köpek gibi olmanız için birileriyle çalışmışlar. Çok sevildiğiniz bir yer ile alakalı ya da çok sevdiğiniz bir yer ile ilgili siz de olabilirsiniz, bir yakınınız da olabilir. O kişilerle sizi kıskançlıktan, çekememezlikten, çok fazla uzağınızdaki kişiler değil, etrafınızdaki, yakınınızda dolanan kişiler resmen kedi, köpek gibi yapmışlar diyebilirim. Bir borç yüzünden, bir para yüzünden birisiyle aranız açılabilir. Sanki sizden alırken almış ama vermesi çok zor geliyor bu kişiye. Bayağı bir zor geliyor. Halbuki siz buna belli bir tarih koymuşsunuz ama o kadar rahat davranmış ki tarihi, marihi hak getire, yani bayağı zaman geçmiş üzerinden. Hala da vermek istemiyor. İsminde Manisa'nın M'si olabilir bu kişinin. O parayı halen size vermek yok değil, var ama işte elinden çıkarmak istemiyor. Sürekli yok yok çeken de birisi var. Bu kişiden bıkmışsınız. Ne zaman haberleşseniz, ne zaman yanına gitseniz, ne zaman telefonda konuşsanız işte borçlardan, harçlardan, o yok, bu yok, şu yok. Yani maddi konular konuşmak istemiyorsunuz artık oğlaklar. İçiniz gıyım gıyım gıyılıyor bu konuları konuştuğunuzda. Yüreğinizi yakan o kişi pişmanlıklar içerisinde gelecek. Aşk hayatınız ile alakalı bir durum ama sanki yüreğinizi yakmış, yüreğinizin yarısını almış götürmüş, pişmanlıklar içerisinde gelecek diyebilirim. Bakın tabağınızda da aynı şekilde oğlak burçları. Eril olun, dişil olun. Sanki böyle karşı cinsinizle bir konuşma yapacaksınız. Belki de küs olduğunuz, bir konuda anlaşamadığınızdan dolayı araya inat, ego, tavır, bir çatışma girmiş.
Bu kişiyle bir barışınız olacak ama resmen size söyleyecek. Sanki sizinle beraber geçirdiği günleri asla unutamıyor. Senli günleri çok fazla özlüyor bu kişi. Evet, arayacak, iletişiminiz olacak. Hatta dile de getirebilir. Resmen dile getirecek. Yani senli günleri çok özleyen, seni mumla arayan birisi görünüyor burada. İsminde E harfi olan, A harfi olan, Diyarbakır'ın D'si olan bir bayandan size bir teklif gelebilir. Arkadaşlık teklifi Oğlak Burcu Beyleri. Çok şaşıracaksınız. Bu harflerin hepsi de olabilir, birkaçı da olabilir. Yani D harfi var, E harfi de kesin var. Bu kişiden size bir adım gelecek. Sizden hoşlantısını da belli edecek. Açık açık konuşacak sizinle. Yükseklere doğru tırmanacaksınız. Bir dostunuz sayesinde ama. Sizi dağın zirvelerine çıkaran böyle bir dost edineceksiniz. Her konuda desteğini sizlerden esirgemeyecek. Hanenin dışında bıraktığınız bir kişi böyle adım adım size doğru yöneliyor. Bu eski eşiniz de olabilir. Ya da aynı haneyi paylaşıyorsunuzdur. Belki dini nikah vardır, bilmiyorum ama sanki eş, ya beraber yaşadığınız biri de olabilir. Belli bir dönem buna uzaklaştırma mı verdiniz, ne yaptınız? Böyle adım adım haneye yöneliyor. Tekrardan gönlünüzü almaya gelecek gibi. Sizin üç çocuğunuz var. Yok, iki çocuğunuz var gibi. Hanede üç kişi olabilirsiniz. Oğlak burçları. Karşı tarafında iki çocuğu var. Sizin bir kız bir oğlunuz olabilir. Karşı tarafında iki oğlu gibi. Böyle bir kişiyle bir tanışma olacak. Sizin eşinizden ayrı gibisiniz ama karşı taraf sanki evet hala aynı haneyi paylaşıyor gibi, ayrılmak üzere sanki. Bir birliktelik görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. İsminde A harfi olandan bir haber alacaksınız. Güzel haber, olumlu haber. Feraha ereceksiniz diyelim. Evet sevgili oğlaklar, sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım kartlarımızı. Umarım bu hafta güzellikler, olumlamalar sizleri bulur. Güzel havadisler, mutlu havadisler gelsin. Anam benim bebişti. Ciyak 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 ciyak. Yani. Evet, bir takım konularda Entrikaların arasında sizi bırakabilirler. Bir çatışma, bir kaos, bir tartışma. Sanki böyle birileri kavga edecek ya da tartışacak, bu hafta takışacak gibi. Bu tartışmayı belki sulh ortamı yapmaya çalışacaksınız. Belki de ne bileyim aralarını düzeltmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama işler daha da kızışabilir. Hatta onlar daha sonra dost olup sizler böyle nasıl diyeyim, kötü olan siz olabilirsiniz. Hanımlar, beyler, iş yerinizde, sosyal çevrenizde takışmalardan, entrikalardan, dönen dolaplardan mümkün mertebe uzak durmanızda fayda var. Yoksa bakın aralarına sizi alıp haşamat etmek istiyor olabilirler. Yani birazcık yani vurdum duymaz olmayın ama böyle aşırı derecede etrafınızda olup bitenlere kulak asmayın. Kulak arkası edin bazı şeylere. Ya sizi ilgilendirmeyen konular ile alakalı asla ve asla hiç kimseye karışmamanız sizin hayrınıza olacak. Dönen dolaplar, dönen entrikalar var. Bir çıkmazın içerisine girebilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Birilerine verdiğiniz değer ile alakalı bir muhakeme yapacaksınız. Verdiğiniz değeri hak etmeyen kişilerden 98'ini alabilirsiniz. Şöyle ikileyebilirler. Ya da 96'sını alacaksınız. Etrafınızda 4 dönecek gibiler. Sizler iyi oldukça sanmışsınız ki etrafınızdakiler de iyi olacak. Halbuki sizler ne kadar iyi olduysanız etrafınızdakiler o kadar entrika çevirmeye, alavere ve dalavere içerisine girmeye daha çok birbirleriyle yarışmışlar. Bu yüzden yani her şey kıvamında olacak. Parasal anlamda, maddi anlamda, iş ile alakalı da olabilir. Bir konuda haksızlığa uğradıysanız artık aydınlanmalar söz konusu olacak diyor. Aşk hayatınız ile alakalı da bakın duygular şelale olacak. Aşk, tutku hakikaten doruklarda olacak. Kupa ikilisi. Her iki tarafta birbirini çok fazla seviyor. Duygular şelaleden boşalırcasına böyle gürül gürül bir aşkla size doğru gelen bir kişi var. Biraz da mahcubiyeti var sanki size karşı. Böyle melun melun bakıyor arkadaşlar. Belki de yaptıklarına, söylediklerine pişmanlık duyuyor olabilir. Boğa aman neydi? Oğlak Burcu hanımları için söyledim. Acaba karşınızdaki kişi Boğa burcundan olabilir mi bazılarınızın?
Yani bilmiyorum ama size karşı yaptıklarına mahcup ya da mahcubiyet içerisinde sürpriz teklifle karşınıza çıkabilir o kişi. Sizler daha bir ılıman, daha bir ağırbaşlı, daha bir hoşgörülü olabilirsiniz bu hafta. Evet, bir hediyeleşme olacak. Kırılan kalpler onarılıyor gibi. Entrikalara dikkat edin diyor. Sadece entrikalara, dönen dolaplara çok fazla dikkat edin. Dikkatli olun. Hep aynı kartlar gelmesin diye karıştırdık ama geleceği varsa geliyor. Demek ki o günün mesajı, o haftanın mesajı o olabilir. Evet Oğlak burçları. Bir konuda da suçluluk duygunuz var sizin. Öyle olmamalıydı, öyle yapmamalıydım, o bunu hak etmemişti ya da onlar bunu hak etmemiş. Video kapandı. Buraya artık ekleyeceğim sevgili oğlaklar. Eril ya da dişilsiniz fark etmiyor. Herhangi bir konuyla alakalı yargısız infaz yaptığınız veyahut da böyle bilmiyorum bilerek ya da bilmeyerek bir hata mı desem artık sizler daha iyi bilirsiniz. Bir konu, bir olay ile ilgili bir suçluluk duygunuz olabilir. Yani yapmamalıydım diyorsunuz. O an bunu yapmamalıydım, o bunu hak etmemişti ya da böyle davranmamam, fevri davranmamam gerekiyordu. Düşünmeden, bilerek, bilmeyerek yapmış olduğunuz bir davranıştan ötürü suçluluk duygunuz var desem daha doğru olur gibi. Yani genel anlamda bu hafta içerisinde evet aşk hayatınız ile alakalı olumlamalar sizleri bulacak. Kalbiniz boş ise kendiniz gibi huyu huyuna suyu suyuna tam bir ruh eşinizi ve ikiz alevinizi bulabilirsiniz. Kalbi dolu olanlar ise sen benim diğer yarımsın diyen bir karşı cinsiniz var gibi. Sanki böyle bir elmanın iki yarısı gibisiniz. Hakikaten aşk, şehvet, duygu, tavan diyebilirim Oğlak burçları. Bir elmanın iki yarısı gibi olduğunuz görülmekte. Kutlamalar yapacaksınız. Bir sınav olabilir, bir ne bileyim takdire şayan durumlar ile alakalı konularınız olabilir. Hoşunuza gidecek bir konuyla ilgili yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızla kutlama yapabilirsiniz. Ailenizden, akrabalarınızdan, etrafınızdan, iş ya da sosyal çevrenizle ilgili olumlu gelişmeler sizlere doğru gelecek. Yalnız entrikalara dikkat edin. Entrikaların kurbanı olmayın. Bu aralar size gelecek olan yalan dolan haberlere karşı da kulaklarınızı böyle tamamıyla kapatmalısınız gibi görünmekte. Nişan, söz, aile içerisinde hani böyle konular gündeminizde olabilir. Bazı Oğlak Burcu hanımlarınız karşınızdaki kişiden size hani böyle aramızda bir söz takalım gibi durumlarınız da olabilir. Bir ev almayı mı düşünüyorsunuz ya da maddi değeri yüksek bir şey almayı mı düşünüyorsunuz bilmiyorum ama sanki böyle Birazcık daha tutumlu olmam gerekiyor diyorsunuz. Yolunuz var, yolculuğa çıkacaksınız. Ertelediğiniz konuları tekrardan ele alma gibi durumlarınız söz konusu olacak. Hangi konu ile alakalı ağırdan aldığınız durumlar var ise yarına bıraktığınız, bir güne bıraktığınız konuları tekrardan ele alıyor gibisiniz. Mahkeme ile alakalı olumlu kararlar, olumlu yanıtlar sizleri bulacak. Bakalım evrenin sizlere mesajı neymiş? Şöyle bir evrenden gelen mesajlara baktığımızda sistem devrede diyor sevgili oğlaklar. Konu ne olursa olsun sistem devrede, yanlış yöne gidiyorsun diyor. Bazı oğlak burcu hanımefendisi ya da beyefendisiniz. Birazcık daha dikkatli olmanızda, adımlarınızı sağlam atmanızda fayda var. Sürpriz gelişmeler sizlerle beraber olacak. Sürprizlere açık olun. Evet sevgili oğlaklar, baylar ve bayanlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmezseniz harika olur. Kanalıma abone olmak isteyen hepiniz abone olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey zil sesini tüm yapmak, diğer videolardan haberdar olmak için. Bana destek vermek istiyorsanız de ufak bir yorum ve minnacık bir beğeni yeterlidir. İyi ki varsınız. Bay bay.